Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve Samyeli Mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle kakaolu kek yapalım. Şimdi kekimizin yapımına geçelim. üç yumurtamı ilave ediyorum. bir buçuk su bardağı şeker. Köpürene kadar çırpalım. Şimdi yağımı ilave ediyorum. Yarım su bardağı yağ. Sütümü de ilave ettim. üç kaşık kakaomu da ilave ediyorum. iki buçuk su bardağı unumu da ilave ediyorum. Bir paket vanilyamı da koydum. Bir paket kabartma tozumu da ilave ediyorum. Şöyle yavaşça karıştırıyorum. Direkt mikserimi açmıyorum. Açarsam unlar uçabilir. Şimdi düşük devirde çalıştırabilirim. Tepsimi güzelce yağlıyorum. Şimdi sıvı karışımımı ilave edebilirim. yüz seksen derecelik ısıda otuz otuz beş dakika pişireceğim. Şimdi fırına veriyorum. Çikolata sosunu hazırlamaya başlayalım. Çikolata sosumuzun tamamını tenceremize boşaltalım. Sütümü çikolata sosuna yedirerek ilave ediyorum. Sütün tamamını koyarsanız topaklanma olur. Bu da sizin için sıkıntı yaratır. O yüzden sütü yavaşça ilave ediyoruz. Şimdi ikinci bardağıma geçtim.
Evet. iki buçuk su bardağı sütümü de koyduktan sonra şöyle karıştırarak kıvam alana kadar pişiriyorum. iki üç dakika kaynatalım ve ocaktan alalım. Şöyle pişen kekimi fırından aldım. Çatal batırıyorum. Şöyle çatalım temiz. Demek ki kekim güzel pişti. Şimdi kekim de sıcak, kakao sosum da sıcak. İkisini birbirine buluşturuyorum. Şimdi kekimi soğumaya bırakıyorum. Kekim güzelce soğuduktan sonra dilimleyerek servisini yapacağım. Kenardan bir tane çıkartıyorum. Şimdiden beğenip deneyenlere afiyet olsun. Videolarımı beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.